Davetsiz Misafirin bu haftaki konuğunu gelin hep beraber izleyelim.
Programımızın bu bölümünde İstanbul Küçükçekmece'deyiz. Bu bölgede özellikle perde konusunda başarılı işlere imza atan değerli bir girişimci İsmail Bey ile birlikteyiz. Peki evimize perde seçerken neye dikkat etmeliyiz? Bu dönem özellikle perdelerde, renkte ve modellerde neler öne çıkıyor? Onu da birlikte değerlendireceğiz. Merhabalar İsmail Bey.
Merhabalar efendim. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz programımıza.
Siz de hoş geldiniz.
Şimdi genç birisiniz ama bu işte yeni misiniz? Nasıl başladınız? Önce sizin bu perde sektörüne giriş hikayenizden kısaca bir bahsedelim.
Ee, sektöre giriş vesilemiz eşimizin işiyle alakalı bir şey.
Fatma Hanım.
Evet, biz başka bir görsel anlamda mesleğimiz var.
Hı hı.
Ee, eşim yirmi beş yıldır, yirmi beş yirmi altı yıldır bu işle e, ilgileniyor.
Hı hı.
Hem imalattan hem satıştan.
Hı hı.
Sonra çocukların olmasından dolayı aileyi bir araya toplayalım dedik.
Hı hı.
Ee, onun için şimdi yanına geldi. Yaklaşık on beş yıldır da birlikte e, hem <laughs> imalatta hem e, satışta beraber yol yürüyoruz yani.
Birlikte çalışıyorsunuz. Çalışıyoruz, evet. Şimdi perde deyince akla çok çeşit geliyor. Sizde neler var perde adına?
Ya perde üzerine e, çeşitlilik çok.
Hı hı.
Şimdi yeni nesil e, motorlu, motorsuz, store, zebra, fon, tül, işte özel dikim yatak örtüleri, işte nevresim, bu ürünler e, skalası geniş.
Hı hı. Hı hı. Geniş. Ama hala klasik seven de çok değil mi?
E, tabii ki yani kumaşın değeri düşmüyor.
Evet. İyi.
Yani eski şimdi e, moda oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Fakat güncel ürünler ve renkler sürekli değişiyor.
Değişiyor.
E, asıl mesele seçeceği ürün.
Hı hı.
E, hem mobilyasına.
Neye göre seçelim? Perdemizi seçerken neye dikkat edelim?
Ya mobilya, evin boyası, mobilyanın rengi, halısı, her şeye bizim insanımız şey uyduruyor.
Hı. Uyduruyor.
Uyduruyor ama güncel renkler üzerinden gidiyor. Mesela e, gri bir koltuk varsa ona yakın işte hem tülünü, hem fonunu, hem güneşliğini ona uyarlıyor.
Hı hı.
Yani yüzde doksan boya ve mobilyayla e, uyumlu.
Alakalı olmalı.
Evet.
Tabii ev için bu böyle ama ofisi için, iş yeri için, kafe için de var mı perdeleriniz?
Var. Var. Bunlar, bunlarda bunların skalası biraz daha farklı.
Onlar biraz daha farklı.
Mesela e, ofisler için çoğunlukla ahşap ya da metal jaluzi ya da e, screen dediğimiz store, ışık geçirmeyen fokuslu ürünler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ağırlıklı olarak mekanik ürünler, yani zebra, store.
Hı hı.
E, bunlar da sadece daha teknik, işte bunlar motorlu olan oluyor, motorsuz isteyen oluyor.
Daha teknik, daha hı hı. Daha çok güneşi kesmek ya da ışığı kesmek adına.
Ya biraz da ofis havası. Ofis havasında ahşap ürünler, e, metal ürünler, yani daha çok onlar kullanışlı oluyor.
Sıkı. Daha çok dikkat ediliyor. Peki ev için günümüzde gençler, çiftler daha çok neler seçiyor ya da neler öne çıkıyor renkte ve modellerde?
Şimdiki gençler Yani çoğunlukla ütü istemeyen ürün istiyor.
Böyle daha spor.
Daha spor, ütü istemesin, yıkayıp asayım diye dediler.
Evet. Hı hı.
Düz gruplar bu sene çok o da bambu, şantuk bambu gibi düz ürünler.
Hı hı.
Fonlarda da öyle. Yani sadelik.
Hı hı. Ön planda.
E, önceki yani daha önceki senelerde daha böyle ağır, böyle damakslı, daha karışık, böyle çok daha kabarık ürünler seviyordu.
Tüllü müllü.
Şimdi ne yani gençler şey hayatta yeni nesil diyelim.
Hı.
Daha çok düz gruplar.
Tabii yeni evlerin mimarisine de uygun oluyor herhalde.
Yani değil.
Değişti. Pencereler de değişti.
Evler de küçüldü.
Evler de değişti çünkü.
Evler de küçülünce şimdi önceki gibi o kaba türlü ürünler varaydı.
Kocaman duvardan duvara <laughs> iki metreye döndü.
Şimdi ne oldu? üç metre, iki metreye indi. iki metreye de böyle kaba şeyler koyduğun zaman evi tamamen boğuyor.
Hı hı. Oldu.
Onun için sade, şık, ütü istemeyen, renkler de de öyle, fonlalar da da öyle. Yani kumaşta da böyle sade renkler.
Hı hı. Artık çok o böyle çiğ beyaz da yok herhalde, değil mi?
Ee, beyaz ürün camda ışık alınca çok kayboluyor.
Biraz da kırıldı. Hı hı.
Kaybolduğu için biraz da ekru, krem ve farklı renkler de var.
Krem.
Mesela bu sene çok e, füme renkler tülde de kullanılıyor.
Hı hı. Kullanıyor. Bu arkamızda da çok özel bir modeliniz var. Bunu ilk defa görüyorum.
<laughs> Evet, ürün sezonun trend ürünlerinden bir tanesi.
Çok güzel ve şık duruyor. Evet.
E, tül olarak bambu, e, fon olarak da kadife bazlı bir ürün.
Hı hı. Çok ütü de istemiyor. Bu da, bu da istemiyor.
Yok, ütü istemiyor. İkisi de ütü istemiyor.
Rahat.
İki ürün de ütü istemiyor.
Hı hı.
E, kadife özelliğinden dolayı o akışkanlığı, duruşu ondan, ondan sağlıyor, evet.
Durucu sağlıyor. O şıklı. Tabii perdeyi aldık, taktık ama bunun bakımı ve yıkanması da var. Orada nelere dikkat edilmeli? Ne önerirsiniz?
Ya şimdi çoğunlukla, çoğunlukça var.
Çok yanlışlar var orada da.
Ya perde bildiğimiz gibi yani böyle çamaşır gibi makineye dokuşturmamak lazım.
Hı hı. Çok teşekkür ederim.
Evet, ben teşekkür ediyorum.
Bereketli, bol kazançlı bir sene olsun bütün esnaf adına.
İnşallah hepimize.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor.